Çiftçilerimizin gündemiyle devam edeceğiz. Her gün ekranlara yansıttığımız gibi.
Çiftçiler son yıllarda büyük güçlüklerle ayakta kalmaya çalışıyor.
Çiftçi sayısı 2021 yılında 556.060'a gerilemiş durumda.
TÜİK verilerine göre bir yılda 46 bin çiftçi tarımı bıraktı. Verileri Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin hatırlattı.
Utansın devlet utansın. Bakanlar utansın.
2020 yılında 602.983 olan çiftçi sayısı 2021 yılında 556 bine geriledi.
AK Parti iktidarlarında iş yaşamında ve istihdamda büyük çöküş yaşanmakta. 2016 yılında çiftçi kayıt sistemine kayıtlı tarımsal işletme sayısı 2.267.176. Ancak yıllar itibarıyla maalesef işletme sayısı 2.083.022'ye düşmüş durumda. Tarımsal işletmelerde her yıl geriye gidiş yaşanıp 10 milyonu geçen işsiz sayısıyla kayıt dışı çalışma alanları, ev işleriyle meşgul olan kadınlar, günübirlik iş yerlerinde çalışanlar, emeklilikte yaşa takılanlar ve genç üniversite mezunları özellikle tarımdan uzaklaşanlar baz alındığında çalışma yaşamında olması gereken her iki kişiden birinin ne yazık ki işsiz olduğu.